N S C'nin kurucusu tecrübeli siyasetçi Omtzigt siyaseti bırakma kararı aldı. Koalisyon ilkbahar bütçesinde karar kıldı. Ancak iyi haberler kadar kötü haberler de var. Ve Hollanda klasiğinin sonu geliyor. Yılbaşında havai fişek kutlamalarına artık yasak geliyor. İşte bu ve bunlar gibi birçok Hollanda gelişmesinin detaylarını bu videoda bulacaksınız. İyi seyirler. Hollanda gündem videoma hoş geldiniz. Ben Furkan. Öncelikle en önemli iki gelişmeyle başlıyorum. Koalisyon ortaklarından N S C'nin kurucusu Pieter Omtzigt siyaseti bıraktı. yirmi bir yıldır vekillik yapan tecrübeli siyasetçi yıllarca S D A'da görev aldıktan sonra bazı sorunlar yaşayarak partisinden ayrılmış, yeni bir parti kurarak siyaset sahnesine devam etmişti. Hollanda siyasetinin önemli yolsuzluk dosyalarının üstüne giderek popülerleşen Omtzigt son seçimlerde yeni partisiyle yirmi vekil kazanmış ve Wilders hükümetinin hayata geçmesi için anahtar parti olmuştu. Ancak Omtzigt senelerdir yaşadığı burnout sıkıntısından sıyrılamamış görünüyor. Siyasetin kendisine ağır geldiği çok belli olan Omtzigt artık başaramadığını ve Hollanda siyasetine bir nokta koyduğunu açıkladı. Kendisi bundan sonra ailesine ve çocuklarına zaman ayırmayı planlıyor. Tabi bu noktada bahsetmek lazım ki Omtzigt gerçekten aşırı derecede umut veren bir siyasetçiydi. Benim de birkaç sene öncesine kadar performansını en beğendiğim vekildi. Yolsuzluk dosyalarında gösterdiği çaba ve sert siyaset herkesin takdirini kazanmıştı. Ancak bence kendisi hatayı Wilders hükümetinin bir parçası olmayı seçerek yaptı. Hatta takip edenler bilir, Omtzigt koalisyon daha kurulmadan pişmanlık gösterip masadan kalkmış, zorla geri dönmeye ikna edilmişti. Sonrasında yine stresle ilişkili olarak birkaç ay boyunca siyasetten uzak kalmış, parti başkanlığını da yardımcısına bırakmıştı. Bu da kendisinin son anketlerde seçmen güvenini yüzde yirmiye kadar düşürmüş, N S C'nin tüm oyları da eski geldiği yer olan S D A'ya geri dönmüştü. Omtzigt maalesef verdiği umuda karşılık veremedi ama düzgün bir insan olarak iz bıraktı. Kendisine bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. İkinci önemli gelişme ise koalisyonun bütçe maratonundan çıkması oldu. Görüşmeler uzun ve yorucu geçti. Sebebi ise aslında dört benzemezin oluşturduğu koalisyon ve herkesin farklı isteklerinin olması. Yılın ilk yarısı için açıklanan Voorjaarsnota'ya göre koalisyon bütçe üstünde güncelleme yapıyor. Yeni kararları da açıklıyor. Bu senenin Voorjaarsnotası da bu hafta yetiştirilmeye çalışıldı. Çünkü bu pazar Hristiyanlar için kutsal Paskalya. Önümüzdeki haftada Koningsdag var. Böyle olunca okulların çoğu Mayıs tatiline başladı bile. Dolayısıyla siyasette tatile girecek. Bütçe görüşmeleri on gün, son toplantı ise on dokuz saat aralıksız sürdü. Bu Hollanda'da görülmemiş bir durum. Anlaşma sonrası parti liderleri mutluydu ve kendi kitlelerinin hoşuna gidecek detayları medyaya söylediler. Ancak cuma günü ortaya çıkan detaylara göre iyi haberler kadar kötü haberler de var. İyi haberlere göre sosyal konut kiraları iki sene donduruldu. bir milyar euroluk market yardımı ve altı yüz milyon euroluk enerji yardımı açıklandı. Hollanda savunması için bir nokta bir milyar euro ve Nedersaksenlijn tren hattı için bir nokta dokuz milyar euro ayrıldı. Koalisyon mutlu, koalisyona oy verenler mutluydu. Ancak en önemli sorun muhalefetten geldi. Bu kadar para nereden gelecek? Bu da bütçenin kötü haberlerini beraberinde getirdi.
Buna göre yeni bütçede planlanan gelir vergisi indirimi iptal edilecek, çocuk yardımı Kindgebonden Budget'ta kesintiye gidilecek, işsizlik ödeneğinin süresi altı ay kısaltılacak, gelir ve servet vergisi arttırılacak, bedava kreş yardımı ise iki yıl ertelenecek. Bunun yanında Nedersaksenlijn tren rotasına bütçe ayrılması bölgeyi sevindirdi. Groningen ile Enschede arasında doğrudan bağlantı kuracak olan bu tren hattı bölge halkının on yıllardır beklediği bir proje. Ancak projeye ayrılan bütçenin Amsterdam ile Groningen arasını bir saat kısaltacak olan Lelylijn projesinden alınması ise tartışma yarattı. Lelylijn projesi ile Friesland ve Groningen illerinin Hollanda'nın merkezi ile olan bağının kuvvetlendirilmesi amaçlanıyor. Ancak bu projede on yıllardır masada duruyor. Yine de belirtmek lazım ki bu projelerdeki durgunluk özel olarak bu hükümetin bir suçu değil. Son hükümetlerin hiçbiri bu projelerle ciddi bir şekilde ilgilenmedi. Ayrıca bu hükümetin sözünü verip de tutamadığı şeyler çok. Bunlardan biri de Spreidingswet'in kaldırılması. Spreidingswet yani Türkçesiyle dağıtım yasası mülteci ve sığınmacıların tüm belediyelere dağıtılmasını içeriyor ve bir önceki hükümetten kalan bir yasa. Wilders hükümeti ve özellikle Göç Bakanı Faber ise bu yasayı kaldırmaya söz verdiler. Çünkü mültecilerin ülke içerisinde dağıtılmasını değil, sınır bölgelerine yakın kamplarda tutulmasını istiyorlar. Göç Bakanı Faber bu yasanın iki bin yirmi dört sonunda kaldırılabileceğini söylemişti. Ancak bu önce iki bin yirmi beş yazına ertelenmişti. Son haberlere göre ise Spreidingswet'in en erken iki bin yirmi altıda kaldırılacağı açıklandı. Tabi artık şaşırmıyoruz. Bol vaat, sıfır icraat bu hükümetin en önemli özelliği. Yine benzer olarak hükümet Nisan ayı başında genel havai fişek yasağının bu sene geleceğini duyurdu. Çünkü bu yasağı isteyen partiler ilk defa mecliste çoğunluğu ele geçirdiler. Ancak bu konu tartışmaları da beraberinde getirdi. Öncelikle insanlara geleneklerini son bir defa yaşamaları hakkını vermemeleri, ayrıca havai fişek satıcılarının ekonomik olarak nasıl kompanze edilmesi gerektiği konuları açıkta kaldı. Böyle olunca da iki günün ardından hükümet geri adım attı ve genel yasağın bu sene değil bir sonraki sene gerçekleşeceğini duyurdu. Ancak bu amatör hareket hükümetin karnesini negatif olarak yazdı. Havai fişek yasağını erteleyen devlet bu sene sonunda insanların kutlamayı abartmalarının yolunu açtı. Hükümet vaatlerde sınıfta kalınca gerçekleştirilen en küçük vaat de bayram olmuş gibi kutlanıyor. Bazı otoyollarda gün içi hız limiti tekrar yüz otuz kilometre bölü saate çıkarıldı. iki bin on dokuzdan beri otoyollarda saat altı ila on dokuz arası hız limiti yüze indirilmiş, yüz otuz limiti sadece bazı otoyollarda ve gece saatlerinde uygulanıyordu. Wilders hükümetinin en önemli vaatlerinden biri de işte bu yüz limitini genel olarak yüz otuza çıkarmaktı ki bunu da bu hafta kısmen gerçekleştirdiler. Kısmen diyorum çünkü yüz otuz ile gidilebilecek otoyol sayısı sadece üç, toplamda sadece seksen altı kilometre, o da gidiş geliş. Tüm gün yüz otuz ile gidilecek yollar A altı otoyolunun Lelystad Noord ve Ketelbrug arası, A yedi otoyolunun Afsluitdijk kısmı ve yine A yedinin Winschoten'dan Almanya sınırına giden kısmı. Bu değişimi P V V'li bakan eline yüz otuz tabelası alarak kutladı. Ancak bu durum o kadar kısıtlı bir rotada geçerli ki tebrik ederim, gideceğiniz yere bir dakika daha erken varacaksınız. O da işiniz bu otoyollara düşerse.
Videolarımı izleyenler bilir, Amerika'nın iteklemesiyle Avrupa ülkeleri NATO'da daha aktif rol almaya başladılar, hem maddi hem de askeri olarak. Bu amaçla NATO Kara Kuvvetleri Almanya Berlin yakınlarında üç ülkeye ait dört bine yakın askerle büyük bir tatbikat ve eğitim düzenledi. Yalnız tatbikat sırasında yirmi bir yaşındaki Hollandalı bir asker bir kaza sonucu tank tarafından ezilerek hayatını kaybetti. Genç asker Brabant'ın Oirschot karakolunda askerlik yapıyordu. Bu Hollanda'nın uzun bir süre sonra gerçekleşen ilk askeri ölümü oldu. Yine aynı günlerde Hollanda'nın en yüksek rütbeli generali Onno Eichelsheim yetmiş altı bin Savunma Bakanlığı çalışan ve askerine bir talimat göndererek kendilerine görev verilmesine ihtimaline karşı tetikte olmaları emrini verdi. Buna göre tüm askeri personel emir gelmesi durumunda hızlı ve eksiksiz bir şekilde görev yerine ulaşmalı, aşılarını tamamlamış olmalı ve kondisyonunu fit tutmalı. Bunu günlük hayatta sokakta daha çok askeri personel görerek biz de deneyimleyebileceğiz. Gelelim ekonomi ve yaşam gelişmelerine. Hükümetin en önemli vaatlerinden sağlık sigortasında eigen risico'yu iki bin yirmi yedide üç yüz seksen beş eurodan yüz altmış beş euroya indirme vaadinde beklenen kötü haber sonunda ortaya çıktı. Sağlık Bakanlığı'nın hesaplarına göre eigen risico'daki bu indirim sonucunda oluşan bütçe açığını kapatmak için iki bin yirmi yedide sigorta primleri yılda kişi başı iki yüz euro artacak. Bu zaten tahmin edilmeyen bir şey değildi. Wilders ve kabinesi eigen risico'yu düşürerek alkışları topladılar ve bu kadarı onlara yeterli oldu. Kendilerine alkış tutanlar da bu para açığının nereden karşılanacağını sorgulamadığı için onlara göre bir sorun yok. Ama sigorta primlerinin yılda iki yüz euro artması özellikle de sağlıklı ve hastane hizmetine çok başvurmayan kişiler için büyük bir dezavantaj olacak. Bu arada market alışverişlerindeki fiyat artışları durdurak bilmiyor. Benzin fiyatlarındaki düşüş enflasyonu biraz bastırmış olsa da özellikle gıda fiyatlarındaki artış devam ediyor. Bunun en önemli örneği dana eti. Geçen senenin bu ayına göre dana eti tam yüzde on nokta iki oranında pahalandı. Fiyat artışı tavuk etinde ise yüzde dört nokta üç oldu. Yine genel market alışverişi de geçen seneye göre yüzde üç buçuk daha pahalı. Hadi biraz da iyi haber olsun. Balık ürünleri geçen seneye göre şu an yüzde bir nokta altı, taze veya dondurulmuş sebze fiyatları ise yüzde iki nokta iki oranında ucuz. Bir diğer gelişme, Hollanda'nın en popüler turistik mekanlarını sayın diye sorsam muhtemelen ilk üç içerisinde Zaanse Schans'ı sayarsınız. Zaanstad Belediye Meclisi'nin aldığı karara göre turistik bölgeye girişler iki bin yirmi altı yılı ortasından itibaren bedava olmaktan çıkacak. Kişi başı on yedi buçuk euroluk biletler gelecek. Konu uzun zamandır belediye tarafından tartışılıyordu çünkü turist yoğunluğu artık bölgeye zarar vermeye başladı. Zaanse Schans, Efteling ve Rijksmuseum'dan sonra Hollanda'nın en popüler günlük ziyaret mekanı. iki bin yirmi dört yılında tam iki nokta altı milyon kişi burayı ziyaret etmişti. Benim de buradan hem Hollanda'da yaşayanlara hem de turist olarak gelmeyi düşünenlere tavsiyem olsun. Zaanse Schans'ı paralı hale gelmeden önce kesinlikle ziyaret edin. İster kendiniz, isterseniz bir tura katılarak. Deyip bazı diğer gelişmelere geçiyorum. Kamu Bakanlığı açıklama yaptı. Araştırmacı gazeteci Peter de Vries cinayetinde Curaçao'lu bir kişi azmettirici veya tasarlayıcı olarak tutuklandı ve Hollanda'ya getirildi. Büyük uyuşturucu ve silah mafyalarını açığa çıkarmaya çalışan ünlü gazeteci de Vries, iki bin yirmi bir yılında Amsterdam'da gün ortasında kurşunlanmış, yoğun bakımda vefat etmişti. Olayla ilgili birçok kişi yakalanmış olsa da emri kimin verdiği hala ortada değildi. Curaçao'da yakalanan kişi ise otuz dokuz yaşında ve kendisi iki bin on dörtten beri hapishaneden suç örgütleriyle ilişkilerini devam ettiriyor. Kişi Hollanda'ya getirildi ve sorgusu alındı. Gelişmeleri benden duymaya devam edeceksiniz. Bu arada Hollanda'nın en büyük kriminali Fas asıllı Ridouan Taghi hakkında bir gelişme var. iki bin on dokuzda yakalanan ve hapiste olan Taghi'nin avukatı, Taghi'nin emirlerini hapishaneden suç örgütüne taşımak suçuyla tutuklandı. Bu Taghi'nin bugüne kadar benzer bir suçla tutuklanan üçüncü avukatı. Böyle olunca Taghi'yi savunan diğer iki avukat da görevlerini bıraktılar. Bu da dosyanın tekrar uzamasına sebep olacak. Çünkü dosyayla ilgili onlarca avukata ulaşılmış durumda ancak dosyayı hiçbir avukat almak istemiyor. Bu arada son yılların yine popüler konularından biri Ermeni asıllı on bir yaşındaki çocuk Mikael. Mikael annesinin kendisini Hollanda'da doğurması sonucu o gün bugündür Hollanda'da kalmış. Hayatında Ermenistan'ı görmemiş bir çocuk. Ancak bu süreyi tamamen illegal olarak geçirdi. Çünkü annesinin veya kendisinin burada kalmak için yasal bir nedeni yok. Birçok kere sığınmacı ve geçici oturum isteğiyle I N D'ye başvuruda bulunan anne bu başvurularla ilgilenmediği ve randevulara katılmadığı için sürekli red almış. I N D geçen sene anne ve çocuğu sınır dışı etme kararı almıştı. Anne Hollanda Danıştay'ına başvurmuş. Danıştay da I N D'ye hak vermişti. Bunun üstüne çocuğun babası ortaya çıkmış ve yeniden oturum başvurusu yapılmıştı. İşte bu hafta I N D bu başvuru için de yeni kararını verdi. Mikael ve annesi sınır dışı edilecek. Şimdi anlatacağım gelişme ise tetikleyici detaylar içeriyor. Dinlemekten çekiniyorsanız bir sonraki habere geçebilirsiniz. Geçtiğimiz çarşamba günü Hollanda korkunç bir cinayetle sarsıldı. Zuid-Holland'ın Hellevoetsluis şehrinde altmış üç yaşındaki bir kadın evinde kafası kesilmiş olarak bulundu. Olayın hemen arkasından kadının oğlu A dört otoyolunda arabasıyla yakalandı. Hem de annesinin kesik kafasıyla beraber. otuz bir yaşındaki adamın annesini neden öldürdüğü bilinmiyor. Ancak sosyal medya hesaplarına bakıldığında kişinin psikolojik problemlerinin olduğu görülüyor. Adam LinkedIn'de iş aradığını belirtmiş. Kendisinin manik depresif halinden korkmayan bir iş yeri aradığını yazmış. Adam şu an gözaltında ve muhtemelen tutuklanacak. Detayları size sonradan ileteceğim. Bu arada son bir araştırma raporuna göre Hollandalı sperm klinikleri iki bin dörtten beri birçok kere hata yapmışlar ve şu ana kadar en az seksen beş kişinin seri sperm bağışçısı olmasına neden olmuşlar. Bir kişinin seri bağışçı olarak kabul edilmesi için o kişinin spermlerinin en az yirmi beş aileden kullanılması gerekiyor. iki bin on sekizde bu sınır on ikiye düşürüldü. Ancak araştırma gösteriyor ki bazı klinikler yasalara uymamış ve bu sınıra dikkat etmemişler. Araştırmayı yapanlar ailelere çağrı yapıyor. Donörlerin spermlerinin kaç kere kullanıldığını kliniklere sormalarını istiyor. Öyle ki bu şekilde çocuk sahibi olan bir kadın kliniği araması sonucunda çocuklarının sperm bağışçısının otuz altı tane daha çocuğu olduğunu öğrenmiş. Bu da limit olan yirmi beşin hayli hayli üstünde. Hatta öyle ki bazı seri donörlerin elli ila yetmiş arası çocuğunun olduğu ortaya çıkmış.
Bana öyle geliyor ki gelecekte artık insanlar birbiriyle ilişkiye başlamadan önce D N A kontrolü yapacaklar. Şimdi de yumuşak haberlerle videoyu sonlandıralım. Harderwijk şehrindeki Deniz Memelileri Parkı Dolfinarium devletten uyarı aldı. Sebebi ise parktaki bazı eğlencelerin hayvanların isteyerek yapmayacağı ve doğal olmayan hareketlerden oluşması. Örneğin gösterilerde yunusların burunları ve kuyruklarıyla göstericileri itmesi, morsların talimatla titremeleri, deniz aslanlarını seyircileri talimatla ıslatmak zorunda olmaları gibi. Devlete göre bunlar hayvanların doğal hareketleri değil ve seyircileri eğitici bir özellikleri de yok. Eğer Dolfinarium buna devam ederse devletten para cezası alacak ve hatta kapanma cezası alması da ihtimaller dahilinde. Eğlence parkı bu karara itiraz etti. Yapılan teftişlerde bu çeşit bir sorun olmadığını belirtti. Park yine de bazı gösterilerde düzenlemeye giderek ceza almamaya çalışıyor. Sporla ilgili bir gelişme, North Holland'ın ünlü balıkçı kasabası Volendam'ın futbol takımı bir senenin ardından tekrar birinci lige yükseldi. F C Volendam, A Z Alkmaar'ın genç takımını bir sıfır yendi ve ligde yükselmeyi garantiledi. Volendam takımı çok ilginç bir istatistiğe sahip. Takım altmış altı sene içerisinde on kere ligden düştü, on bir kere de geri yükseldi. Bu yüzden de takıma git gel anlamında Heen en Weer lakabı takılmış durumda. Kendilerine önümüzdeki sezonda başarılar diliyorum. Bu arada Hristiyanlar için kutsal günlerin içindeyiz. yirmi Nisan Pazar günü Paskalya. Hafta içinde de bazı dini günler gerçekleşti. Ayrıca Hollanda'nın en önemli festivali de yirmi altı Nisan'da gerçekleşecek Kral Günü. Hollanda Kralı Willem Alexander'ın doğum günü Kral Günü olarak kutlanıyor. Tüm Hollanda turuncuya bürünüyor. Normalde kralın doğum günü yirmi yedi Nisan, ancak bu sene yirmi yedi Nisan pazara geldiği için kutlamalar yirmi altı Nisan Cumartesi günü yapılacak. Deyip videoyu bitiriyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için desteğinizi gösterirseniz sevinirim. Hollanda'daki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.